Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Samsunspor Galatasaray maçıyla beraberiz.
Çevirdi.
Kesinlikle çok zor maç olacak. Samsunspor'un Kadıköy'de Fenerbahçe yaptığını hatırlıyoruz. Ama Galatasaray Icardi'nin 2 golüyle bu maçı 2-0 kazanacak diye düşünüyorum.
Taraftan
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Maç başladı.
Eren. 6 oyuncu var Galatasaray'dan. Kerem Demirbay sert gönderdi. Kafa vurdu.
Vura gol! Gol!
Mertens savunma arkasına bir koşu var. Böyle oldu.
Çok iyi pas. Barış'ın önünde. Barış, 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 Barış gol! Barış gol, net gol, müthiş gol, harika çalımlar. Kaleciyi de geçti gol. Hiçbir şey yok. Müthiş gol. Aslansın be BARIŞ ALPER be. Parıl parıl parlıyorsun BARIŞ ALPER. Nazar değmesin be. Rahat bir maç izleyelim ya.
Kaderini belirleyen isimdir son bölümde attığı golle.
Hep böyle Galatasaray istiyorum ya. Bulduğunu atan, fişi erken çeken. Oh!
Golün sevinci
Loy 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 loy. O cimbom bom.
Enşam cezalara girdi. Enşam sonuna çekti. Döndü. Gol pozisyonu dokunamadı. Jose. Jose dokunamıyor. Atak devam ediyor sağ kanatta.
Kapat lan.
Bir orta şansı daha.
2-1 olmasın. Aman diyeyim.
Canlı orta. Kafa Muslera.
Bravo Muslera.
Taylan'ın kafası Muslera.
Bravo Muslera. Çok etkili geldi Samsunspor. 2-1 olmasın.
En net pozisyonu maçın başından bu yana Samsunspor için.
2-1 olursa maç yeniden başlar. Hatta 0-0'dan daha tehlikeli olur.
İşte
Offside yok. İlkinde vuramadı.
kale alanında Jose dokunamadı, devamında Mustafa geldi Muslera.
Açıldı top. Çok etkili bir orta. Taylan etkili bir kafa Muslera. Son 5 dakikadır çok etkili geliyor.
Aldı. Emre'nin ortası sağ noktaya doğru. Jose.
Kapat.
Zeki. Ceza dışı. Gelişine bir vuruş son anda.
Oo.
Muslera ikinci hamle. Ercan.
Vurdurma be artık ya.
Daha. Bir vuruş daha ceza alanı içinde. Savunmadan döndü. Maçın başlamasına dakikalar kala Galatasaray sosyal medya hesaplarından duyuru gerçekleştirdi. Carlos Vinicius Brezilyalı ve Serge Aurier Fildişi sahillerinden bu ikili Galatasaray'ın kadrosuna katıldı sevgili seyirciler.
Transfer yapılmasa sayıp sövecektim yönetimi ama son anda bu transferlerle yırttı yönetim.
Orta cezalara doğru.
Icardi yaz bunu, Icardi!
Ancak top ağlarda var. Ağlara giden top gol offside.
Offside mı? Topun ayaktan çıktığı ana bakmak lazım. Tam göremedim. Kritik bir karar.
Var odasında pozisyon inceleniyor.
Bir daha bakalım.
Şimdi top ayaktan çık. Offside değil arkadaşım. Offside değil ya.
Geriye dönmek zorunda kaldı ve ilk yarı bitti. 0 önde bitirdi.
Vallahi hiç alışık değiliz. Galatasaray maçın başında 2 gol buldu. Samsun'un ara sıra tehlikeli geldiği pozisyonlar var ama genel olarak rahat bir maç izliyoruz. Üçüncü golde bulursak bu maç farka gider.
Nelson.
Ama maç şu an tam Zaha'lık maç.
Süper Lig'de 3. golünü attı.
Zaha'nın ikinci yarıda muhakkak oyuna girmesi lazım.
5. dakikada sol kanat şimdi.
İkinci yarıda görüşürüz.
Van gene ceza alanına girdi. Atak sürüyor ortaya doğru. Dokunamadı. İkinci ona Muslera. Ortaya vurdu Muslera.
Bravo Muslera.
47.
Ellerinden öpüyorum Muslera.
dakika. Golü çok yaklaştı Zaha.
Samsunspor etkili geldi.
Müdahale çevirdi. Korner.
2-1'e çok yakındı Samsunspor. Muslera, Muslera, Muslera. Hadi be Kerem.
7.
İyi orta.
dakika bitti mücadelede.
Icardi çık sahneye. 3 olsun.
Mauro Icardi yakın plan görüntüdeydi.
Hadi be oğlum be.
Altı Galatasaraylı ceza alanında Kerem Demirbay sert gönderdi, yerden gönderdi.
Hadi be oğlum be.
Atak sürüyor. Kerem Aktürkoğlu sıyrılan kurtulma çabası. Havalandırdı uzak noktaya doğru. Kerem Aktürkoğlu indirdi kafaya. Gol vurdu.
Şut! Kaleci! Icardi! Icardi! Şut dışarı!
Icardi. Icardi dışarı.
Yapma be! Yapma be! At şunu be kral be!
Pozisyonu hazırlayan Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu.
Çok iyi takip etti Kerem. Vuruş. Kaleci inanılmaz çıkardı.
Gerçekten olağanüstü bir kurtarıcı.
Icardi. Icardi dışarı. Icardi çok kötü vuruş.
Sanchez. Çekti soluna. Sanchez bıraktı. Uzak İkinci olmadı.
Oo, gol! Ya, aa!
İstediği gibi
Ya Kerem sen ayağının dümenine ya. Ya sen nasıl kaçırıyorsun bu pozisyonları? Bomboş kale be.
Okan'dan dönen top.
Ya inanılır gibi değil Kerem ya.
Mesafeden gol vuruşunu yapamıyor.
Şuraya bak be.
Kerem Aktürkoğlu.
Lan çarpsa içeri gidecek.
Şimdi Zaha açıyı buldu. Zaha vurdu out. Wilfred Zaha. Maçın son pozisyonu oluyor. Ve Samsun'da kazanır Galatasaray.
Vallahi zor maç bekliyordum. Samsunspor evinde iyi oynuyor.
Samsunspor 0, Galatasaray 2.
Deplasmanda da Fenerbahçe yaptıklarını hatırlayınca gerçekten zor maç bekliyordum ama sezonun en rahat maçlarından birini izledik.
Arsenal Akademisi'nde Vinicius Marcola İngiliz oyuncu.
Antalyaspor da Fenerbahçe'den puan alırsa değmeyin keyfimize. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yaparsanız sevinirim.
Zaha'ya.
Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.